Değer. Ya da siz seyredin, ben yiyeyim siz seyredin ha.
Bunu ben bir oturacağım.
Ulan orada şey yapar Harun, esersin. Geç abi.
Ben yok, ben dışarıda kalmak istiyorum.
Ulan bu, bu kömür kokusu da ondan mı geliyor? Ulan nereden atıyorsun uy?
Buradan. Ha buradan geleyim mi size?
Ulan ne kötü kömür kokusu.
Rüzgar bu yana gelmedikçe problem yok.
Ha bu üst tarafa koyayım. Ha böyle. Buradan gelir mi?
Oğlum öyle olsun. Ulan ne kötü kokusu.
Abi demliği alabilir miyim? Gelir mi?
Lan Harun bunu nereye saklamıştın sen?
Abi bir yere yok, orada duruyordu. Üstünde biraz eşya vardı.
Ulan bir yer.
Ya.
Harun gel beraber şey yapalım.
Lan bu geliyor şimdi aşağı.
Çıkar av altında dökelim o kömürleri. Dur bak.
Kömürleri töktük mü çok söner.
Odun atarız oraya canım. Üf, ulan yanmadılar da öyle kötü kokar ki.
Ya hakikaten çok kötü kokuyor ha.
Üf.
Dök onu çiçerik çayı soğumaz. Getir. Bu ne bu? Ha. Al arkandaki şeyi versene. Hemen götünün altında bak.
Ne?
Peç, peçete.
Aha ya koy getir.
Kıs altını.
Getir.
Ulan yalan da değil ya.
Geç yerine şimdi. <coughs> Dökeyim.
Burada herhalde sen.
Yok canım şeyden sağlam. Bir de ağrıyor. Bağırsaklarında da ana biber soğan şey yapıyor.
Diyorum hep şeyi arttırıyor. Asit oranını arttırıyor.
Ama senin mide benim bağırsak.
Biz aslında tamam tamam şey yani Kazım da bize bak. Senin standartın standartlara uymuyor.
Ya bir insan kendini ben bunu anlamıyorum ki. Şimdi Mehmet dediğim şey diyor yok olmuyor. Ben arkadaş ben beni, sen beni benden iyi bilemezsin.
Ulan ne
Ben benim.
<laughs>
bağırsak hastalığı, ne mide hastalığı, ne acı, ne soğan ne dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok.
Allah Allah. Ben çok soğanı içtiğim zaman çok rahat çıkıyorum işte.
Ha.
Yediğim zaman.
Ha, tuvalete çıkma olayı olur.
Hele pişmişi, hele pişmişi beni o kadar rahatlatıyor.
Pişmesine bile demiyor pişmiş ayrı. Ayrı.
Ondan sonra ha?
Var mı?
Benim şeyde midede şimdi şey var. Var mı? Reflü var ya. Midede yara yok. İkimiz beraber baktık. Midede yara benim bağırsak. He? He. Abi midenin çıkışı biraz uğraşmıyordu. Daralmış burada çıkış. Mide çıkışı. Kenarlamış. Yani anladığım kadarıyla o rahatsızlandığımız zaman açılıyor o yara. İşte tedavi yapıyorsun. Kapanıyor o yara. Gene devam.
Allah'ıma şükürler olsun. Ben şikayetçi değilim. Ben acı yemeyeyim. Problemim yok.
Mehmet bir şeylerden şey diyorsan problem var. Yanlış mı abi?
Hayır ben benim acıdan dolayı midem ağrımıyor.